Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu videomuzda sizinle Avrasya Maratonu deneyimi paylaşacağım. Şimdi giyindim, hazırlandım. Arkadaşım beni bekliyor. Bu yarışta KAÇUV Derneği adına yarışacağız. Orası için bağış topladık ve parkuru oradaki kanserli çocuklar için tamamlamaya çalışacağız. Koşu takımındaki arkadaşlarımla beraber. Şimdi yavaş yavaş diğer kısma geçelim.
Altın takar gibi.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Günaydın bu arada.
Günaydın.
Günaydın. Vallahi bro, hazırlıklarımızı yapıyoruz. Normalde yarış alanında yapıyorduk. Bak biraz gelişim var bizde artık.
Tabii tabii, geçen seneye nazaran
Oraya gittiğimizde hazırız. Isınmadan falan giriyoruz. Büyük oynamadan, küçük oynamadan yarışa giriyoruz. Yani birazcık daha disiplinlendik. Kanka şuradan bağlasaydın onu niye çift kat yaptın oğlum?
Öğreniyoruz ya artık. Şimdi Burçin Feridun'a yardım ediyor. Göğüs numarasını takıyor.
çözdüm ediyorum ama Allah.
Ama bu maraton organizasyonlarını yapanlardan çok şunu rica ediyoruz. Göğüs numaraları daha küçük olsun. Daha kolay takılabilir olsun.
Kesinlikle. Bir de şu iğnelerden değil daha inovatif bir şeyler yapılabilir. İğne ne abi?
Kesinlikle.
Kaçıncı yüzyıldayız?
Kesinlikle. Yapışkanlı olsa aslında çok kolay olur yani.
Decathlon'da var diyorlar bunu bele mele bağlayan bir şeyler. Tamam mı?
Sonuçlarına bir bak bakalım.
Mis gibi. Okey. Koşu numaramız da bu.
Bir şurada dur bakayım. Bu Feridun'cum, Burçin'cim şöyle biraz daha geride durun. Çok güzel görünüyorsunuz bu arada.
İyi mi? Teşekkürler.
Sağ olasın.
Bu arada biz Halkalı Marmaray tren istasyonundayız.
Marmaray'dan şimdi başladık. Üsküdar'a gideceğiz.
Evet.
Oradan tekrar bir ring aracına bineceğiz. Ondan sonra otobüsün bizi bıraktığı yerden itibaren yürüyüşe başlayıp
Geçen sene alanına gideceğiz.
Şöyle bakın. Havada çok güzel. Bugün gerçekten.
Geçen sene arabayla oraya kadar gitmiştik. 2 saat 45 dakika otoparktan çıkamamıştık.
tabii.
Evet.
O yüzden şimdi akıllandık.
Öğreniyoruz. Artık 4. 5.
Geçen sene.
maratonumuz bu.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
Hava da güzel. Bugün 18 derece falan da. Birazcık hafif rüzgar var ama çok problem yaratmaz.
Evet.
Mükemmel bir parkur olacak arkadaşlar.
Evet.
Altunizade'den başlıyoruz. Boğaziçi Köprüsü.
Altunizade Köprü'nün ayağından başlıyor.
Aynen, Boğaziçi Köprüsü'nün böyle birkaç kilometre gerisinden başlıyoruz. Oradan köprüyü geçip Yıldız Yokuşu, işte Barbaros Bulvarı, Kabataş, Beşiktaş. Çok iyi ya. Yenikapı'da bitecek.
Güzel.
Şimdi yavaş yavaş oraya doğru geçiyoruz.
Güzel. Bizim için, bizim gibi trailciler için bir konforlu bir koşu olacak bu.
Bro bana uzat, ben seni de görüntüyü alalım hafif.
Asfalt koşusu.
Şöyle Erhan kardeşimizi de çekelim.
Ben de göğüs numaramı takıyorum.
O da gerçek bir koşucu ve challenger kendisi.
Sağ olun, sağ olun.
Evet, şu an metro o kalabalıklaştı, yarışçılar da bindi.
Ha bak al işte. Ha, halk koşusu mu?
Ay kardeşim benim maşallah ya, ay parçası.
Gene kaç koşacağız söyle bakalım.
Kanka kaç koşacağız?
Hadi bu sefer 15 olsun.
Kuru yok, bu ılık bir koşu olacak.
Bu sefer sizden şey bekliyorum.
Ne?
Zamanlama bekliyorum.
Tabii tabii.
Aynen. Yani böyle 6'lar falan bekliyorum. 6.30'lar.
Kanka Burçin herhalde 1 dakika 7 1 saat 7 dakikaya bitirecek muhtemelen yani.
1 saat 15 dakikada bitireceğim.
Burçin yapabilir. Bak sen yapabilirsin.
Yeni kapıda bitireceğiz.
Tüm eller kalksın şimdi. Kalksın tüm eller. Görelim tüm elleri. Görelim.
Evet, şimdi yarış başladı. Köprüyü geçiyoruz.
Buradan sonra Yıldız Yokuşu, Beşiktaş, Kabataş, Karaköy, oradan Yeni Kapı'ya doğru gidiyor olacağız. Şimdi köprüye girdik. Boğaziçi Köprüsü'ne. Şimdi şu sol taraf Beşiktaş sahil. Kadrajın en solundaki kısımda Topkapı Sarayı'nın olduğu yer. Oranın ilerisi de Yeni Kapı. Yarış o tarafta bitecek. Evet, Dolmabahçe Sarayı'na geçtik. Şimdi Beşiktaş'ta arkadaşlarım için İnönü Stadı'nın oradayız. Evet, şimdi Galata Köprüsü'ne geldik. Yaklaşık 10. kilometre bitti galiba. Buradan Yeni Kapı'ya yaklaşık 5 kilometre falan kaldı. Maşallah koşuyor herkes ya. Şimdi Eminönü'ne geldik. Erhan'la karşılaştık parkurda. Nasıl gidiyor kanka?
Gayet iyi.
<laughs> Bitmiş durumdayız. Neyse ölmüşüz.
Numara yapıyoruz.
<laughs> Böyle şöyle değişik modeller de mevcut.
Bak ayakta koşan var ya.
Ah. Kanka ne koştuk be.
Evet.
Yani son 3 ayda iyi koştuk kanka.
Gerçekten çok iyi, güzel parkurlar yaptık.
Vallahi her yerde koştuk vallahi.
Parkurun son bölümlerindeyiz.
Evet.
4-5 kilometremiz kaldı.
Şu an Eminönü'ne geldik. Eminönü değil mi lan?
Evet, Sirkeci.
Yeni Kapı'ya dakikalar kala. Şu an Sarayburnu'ndayız. Kenyalı kardeşlerimiz de koşuyor uzun bacaklarıyla, 12 kiloluk bedenleriyle rekorlara. Son birkaç kilometremiz.
Evet, Boğaziçi Köprüsü'ndeyken gösterdiğimiz yere geldik şu an o sahile. Her an son 2 kilometre herhalde, 2-3 kilometre kaldı.
Evet. Gayet iyi. Ortalamamız da iyi. Güzel bir havada koşuyoruz.
Evet, hava çok güzel ya maşallah, yani Kasım ayı için fazla iyi bir hava yani.
Evet, güzel bir rüzgar var. Nefes aldırıyor. Keyfimiz yerinde.
Kenyalı kardeşimiz geliyor bakın. Aslan parçası ya, şuna bak. 12 kilo. Helal olsun. Evet, son 400 mü 500 mü metre kaldı. Sonra geldik. Erhan nasılız? Maşallah.
Çok az kaldı. Güzel bir zamanla bitireceğiz gibi.
Evet, ortalama pace'imiz herhalde 7 mi artık, 6,5-7 gibi bir pace'le bitireceğiz muhtemelen. Sona doğru gidiyoruz. Haydi bir aile fotosu. Köprüden sonra bitiyor. Köprüden sonra bravo, harikasınız. Evet, finişe geldik. Çok az kaldı, 100 metre falan kaldı finişe.
Az kaldı. Son 50-100.
Son 50 mi 100 mü artık bitti. Oh. Evet. Evet. Sona geldik. Çok şükür bitti sonunda. Evet, koşuyu bitirdik. Çin, Koşu bitti, ne diyorsun?
Efendim?
Ayağına sağlık.
Bitirdik. Güzel, keyifli bir şeydi. Havada gerçekleşti. Vallahi hepimizin eline ayağına sağlık ya.
Kanka,
Gayet performansımızdan memnunum ben.
Eyvallah Erhan. Koşu arkadaşım Erhan'la beraber bitirdik. Kanka iyiydi değil mi? Yeter, ne olacak anasını?
Şam'da kayısı demişler yani.
Evet, burada da Tuna, Yiğitan, kanka, Musti. Sizin düşüncelerinizi alabilir miyim? Ne düşünüyorsunuz? <laughs> Evet, burada ölen biri var. Burada kim var?
Tuna'nın fikirlerini alalım.
Kanka Tuna ölüyor öyle.
Tuna içimizdeki sürpriz.
Evet, Tuna 15 kilometreyi 1 saat 17 dakikada bitirdi. İnanılmaz bir performans. Gerçekten bir sonraki trail daha koşsun, onu da bekliyoruz.
Kenyalı'ya bak, 11-15'te
Kanka senin de 1.23 diye hatırlıyorum. Çok iyi performanstı, eline sağlık. Geçmiş olsun. Evet, yavaş yavaş son bitirenler de buradan gelmeye devam ediyorlar. Şu karşıda da etkinlik alanı var. Birazdan ne yapacağız Erhan? Dünyanın en iyi parkurunu, maratonunu koştuk.
Birazdan
Birazdan dünyanın en iyi lahmacununu yemeye.
aynen. Bütün koşudaki motivasyonum buydu yani.
Kesinlikle. Çığır'a gidiyoruz arkadaşlar.
Gömeceğim lahmacunları.
Lahmacun yemeye Çığır'a.
Orijinal pahalı demiş. Bir de böyle ezbere.
Ha, ürün.
Kanka dur, ilaça da geçirme.
<laughs> Yalnız KVKK gereği ilaç adı olmuyor.
Bir YouTube videosundayız.
YouTube mu?
<laughs> Videodayız gene.
Aynen videodayız. Bu Haseki Hastanesi'nin karşısında senin parmağın kameraya geliyor mu?
Gelmiyor. Sen boşu boşuna.
Artık çok hassasım, böyle şeylere çok dikkat ediyorum.
Bir de yan çekmesi lazım değil mi?
Sayende hassaslaştık biz de.
Aynen kanka, daha yeni öğrendim. 1,5 ay oldu.
YouTube'da yanmış aynen. Bizi de öğrettin.
Evet.
Aynen.
Aynen. Beğendiniz mi lahmacun? Nasıldı kanka? Gayet güzeldi.
Lahmacun güzel, kesene bereket.
Afiyet olsun. Depolarımızı da doldurduk böylelikle. Yarıştan sonra.
Ankara'dan misafirlerimiz gelmiş tabii.
Ayaklarınıza sağlık. Güzelce yarışımızı bitirdik. Bugünü artık dolu dolu tamamladık diyebiliriz. Birazdan ne yaparız?
Spor.
Metroya bin. Daha ne öldük lan, sporu manyak. Spor spor yok artık, yok oldu. Metroya atlar, evlere döneriz artık. Evet, şimdi maraton bitti, eve geldik.
Dağılırız artık, evet.
Ketol. Evet. Sabah başlayan maceramız artık yavaş yavaş sona eriyor. Biraz yorucu bir gündü. Kapadokya'daki trail'dan kalan sakatlıklarım vardı. Onlar birazcık zorladı. Bilhassa sırt ve belimdeki ağrılar. Ciddi düzeyde bir sakatlık olmadan yarışı bitirebildik. Bundan sonrasında bir stretching yapacağım. Spor salonuna gidip bütün vücudumu şöyle birazcık esnetmem gerekecek. Belki bir sauna da yapabilirim. Glikojen depoları full boşaldı. Çok uzun bir koşuydu. O yüzden hani birazcık meyve tarzında, meyve sebze tarzında bir şeyler tüketirim. Onun dışında artık yavaş yavaş videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz videomu like atmayı, abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Bu destekleriniz benim için çok çok kıymetli. Saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.